Herkese merhaba arkadaşlar. JON Thorin kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar kartlarımız belli oldu. Şöyle ilk kartımız Anti-Money. Şöyle legal bölümünde hemen en başlarda solda zaten bir level yukarıya çıkartabilirsiniz. İkinci kartımız Hamster Tube. O da P R Team bölümünde. Şöyle o da en başlarda sağ tarafta bakın. Bunu da bir level yukarıya çıkartıyorsunuz. Son kartımız final İngiltere-İspanya maçının kartı. Şöyle Specials bölümünde New Card sekmesine gidiyorsunuz. İlk kez alacağınız için sizin de burada gösterir. Aldıktan sonra My Card'a geçer. Burada geliştirmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. Her iki saatte bir geliştirebiliyormuşuz. Süremiz de on beş saat kalmış arkadaşlar. Bunu da süre geldikçe geliştirmeye özen gösterin. Süre bittiği zaman artık geliştiremiyor olacağız. Bir altındaki kart da öyle arkadaşlar. O da yeni gelmişti. Bunları geliştirin süre doldukça. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.